Her gece uykularım haram olur sayende. Sevgili, al götür beni, kurtar cehennemden. Kaçıncı kezdir yalvarışım, yakarışım. Pişmanım ben. Sevgili, unutma beni. Çırpınırım elem denizinde. Ya tut elimi, ya bırak vereyim son nefesimi. Artık tahammülüm kalmadı dünya seferinde. Sevgili, hüzün trenindeyim. Kala kaldım tek başıma. Gidiyorum. Nereye kendim bilmeden. Tren gidiyor. Ben gidiyorum. Dehlizler karanlık ruhumun aydınlığında. Tutan bir el bekliyorum. Sorsun bana gidişimi. Nereye bu sürükleniş? Ben bilmekten uzak düştüm. Ya tut ellerimi ya bırak. Sonum belirsiz. Bir sabah şafağında inmem mukadder. Ücretsiz değil. Her gidişim gelişimi geciktirir katına. Biliyorum, sensiz olan senden değil. Buna sessiz akan Dicle, Fırat, Nil memnun değil. Tut ellerimi, çıkar katına. Kıtmir olmayı kabullenmiş yüreğim. Ashab-ı kehf yaşanmaktadır içimizde. Mağara vicdanımızın kendisi. Bazısı rahatsız değil. Aç kalmasına tahammül etmez gönlüm. Hangi inancı paylaşırsa insan. Konuştuğu dil önemli değil. Beğendikleri onun olsun. Bir cami avlusunda boynu bükük, teselli edilemem ikindi vakti. Büyürmüş, batan güneşle beraber gölgem. Duvar kenarıdır tercihim. Küçüğüm ben. Anlatamadım isteğimi. Anlaşılmadım. Ben artık vazgeçtim kendimden. Ruhum, söylersem dostlar incinir. Saklasam incinen ben olurum katında. Sevgiliden esintiler getirir ilham. Perişanım dört bir yanda. Hayatın kıskacında ne yaptığını bilmezem. Hoş gör beni. Bilmesi mümkün değil dostların. Ateş çemberi dört bir yanımda.
Tatmin etmiyor teselli. Bıraktım çok şeyi. Yaşadığım şehri, doğduğum ilçeyi bıraktım. Geri dönülmez yoldayım. Anlaşılmamak benim kaderim. Çoluk çocuk elinde kaldı şehir. Bir iki kitabı ezberlemiştir. Karalanan üç şiirdir tümü. Terk eder sevdam beni. Affet beni sevgili, affet beni. Vazgeçtim sevdiğimden, şehrimden, ilçemden, köyümden. Derdine derman arayan yolcuyum. Leyla'sını kaybetmiş Mecnun. Sevgili, kaderimiz budur. Geçtiğimiz sırat köprüsü. Tut elimden, kaldır beni. Tökezlemek istemem. Kendimden geçmişim ben, okunan selamı dinlerken. Sevgili, reddedilmez ölecek insanın isteği. Darağacı eksik yanı başımda. İnsanlar tuhaf bakar. Deli olduğum kesin. Uzansa beni hayata tutunmam için bir el, okşasa bu yaşında saçımı, tebessüm etse biri, vazgeçirse kararımdan, insan muamelesine tabi tutulsam, vazgeçerim kelimelerle intihardan. Ey sevgili, çok acı çektim. Anla beni. Öldüm sevgili. Yokluğunu hissettim dar ağacında. Yanı başımda yoktu gözyaşı döken tüccarlar. Demiş olmaları muhtemeldir ardından. Dünya böylesi olandan temizlendi sözü. Belki böyle değildir özeti muhtemelen düşüncenin. Öldüm. Gerisini duymam mümkün değil. Hissettiğimi söylerim sadece. Kitabesiz kalmasın mezar taşım. Belki bir sevenim ziyaret eder. Bilirsiniz, ölüler daima Fatiha bekler. Bilirsiniz, ölüler daima Fatiha bekler.